Eğlence daha yeni başlıyor. <laughs> Sanırım onları öldürdüm. Şimdi diğerlerinin yanına gitme zamanı. Bakalım. Şu okulu yakalım da görün.
Çıktı. Hepimiz öleceğiz. Öpmeden öleceğime inanamıyorum.
Çok gencim.
Bir kızı öpmeden öleceğime
Başlayanlar önden. Herkes güvende mi? Bir dakika. Thanos nerede?
Sonunda sizi yakaladım. Bu evi de soyayım da bu evde neden hiç kimse yok ya? Seni yakaladım. <laughs> Ah, sanki bir şeyler oluyormuş gibi hissediyorum. Sanki güçleniyormuşum gibi. Thanos, Thanos. Him? O ses de ne? Gidip bakmalıyım. Niye? Sen kimsin? Benden korkmana gerek yok Thanos. Benden korkmana gerek yok Thanos. Ben senin yeni yardımcınım. Ya eskisine ne oldu? Uzun hikaye. Ey Thanos. Torunum sen niye böyle yapıyorsun? Niye insanları öldürüyorsun? Thanos sana ne oldu? Oh babaanne. Ay. Neyse. Sen hiç bilmiyorsun benim eskiden neler, nasıl acılar çektiğimi. Ben ortancayım diye herkes benimle dalga geçti. Ama şimdi o dalganın intikamını çekiyorlar. Ve şimdi sen de çekeceksin. Acaba neden bu şehirdeki çoğu insan ölüyor? Ben bundan hiç rahat, hiç rahat değilim. Bir sürü insanın gözümün önünde ölmesi beni çok üzüyor. Bunun yolu yok mu? Onları kurtarmanın bir yolu gerçekten olmalı. Yoksa o insanların kaderini malum edemeyiz. Sen nesin? Buraya nasıl Sus seni adam. Şimdi seni durdurmaya geldim. Ya! Bir de herkes böyle ölüyor. Bir dakika. Thanos? Annem bana bir tane not bırakmış. Ay, kardeşim bana bir not bırakmıştı. Diyordu ki çocuğum delirdi. Lütfen yardım edin diye bir not bırakmıştı. Yoksa ama Thanos delirdi mi? Evet, doğru düşündüm. Şimdi seni de öldüreceğim. Sanmıyorum pat.
Eğer Thanos'u öldürmeseydin onu kurtarmanın bir yolu olabilirdi. Ama şimdi o öldü. Bedeni yerde acı bir şekilde kıvranıyor. Ruhu ise benim cehennemimde azap çekiyor. Hatta isterseniz size bir tane görseli bile göstereyim. Ah, neredeyim ben? Burası neresi? Saat kaç? Neredeyim ben? Burası neresi? Neresi? Ben öldüm. Burası cehennem mi? Ama ben cehenneme gidecek hiçbir şey yapmadım. Hey, sen kimsin? Musti misin? Freçer misin? Çer misin? Her kim bu cehennemi yaratıyorsa söylesin. Ben burada olmak istemiyorum. Ben okula gitmek, oyun oynamak, birden o gözler de neylesi? Karanlıkla oyun olmaz. Hayır, hayır, hayır. Sen kendini çok sinirlendiriyorsun değil mi? Ama ben senden daha önce vardım ve daha sonra olmaya da devam edeceğim. Hadi bir şeyler yapın. Yapamazsınız çünkü o öldü. Onu bir daha geri getiremezsiniz. Sizin gibi şapşallarla vakit ayıramam. Görüşürüz. <laughs>